Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Ödüller kazanmaya çalışacağız. Karakterler toplamaya çalışacağız. Öyle. Arkadaşlar yani dayanamadım. Bir kezinde arkadaşıma video attım. Kısayım. Evet arkadaşlar, sesi kıstık. Belki sesim gelmez diye sesi kıstım. Düt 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 düt. Arkadaşlar her gittiğimde bakın şuradaki altın değişiyor benim ya. Git polis peşimden. Hoş. Ayıp ama he. Oy. İzin veremez. Şuradaki filciyi alacağım ben. Allah'ım paralar basıyorum. Şimdiden 99 TL'm oldu. Ay dur, o 2 miydi? Bende bir tane kaldı ya. O ya 3 tane kaldı. 2 tane kaldı. Ya. Şşş. Yemezler. Hop. Ayakkabı aldık arkadaşlar. Yine hopladık. Sezon ödülünü aldık. Üstüne bir kutu daha aldık diyecektim. Alamadık. Bilerek öldüm. Ödülümüz var. Ya çok saçma ya.
Ne işe yarıyor arkadaşlar? Onu bana yorumlara yazar mısınız? Ben karakter seçeceğim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar oyunda bir hata oldu bir an. Reklam aldım. Reklam İngilizce olduğu için ben open mı diyeyim, close mi diyeyim şaşırdım. Ondan videoyu durdurdum, halledip bıraktım. Alın bu karakteri alabileceğiz inşallah bugün. Bu. Çok seviyorum ben bunu. Ben sensiz ne yaparım? Ne yaparım? Cidden ben onsuz bir şey yapamam. Rekor kırarım ben bunu. Kız karakter seçecektim ben ama. Ben yeni kaykayımı deneyeceğim. Kız yeni kaykay. Püh. Ah. Diyorum. Oh oh, şimdiden 18 TL'm oldu. Oh. Ya oha, 10 mu yapmam lazım benim onu? Çok güzel bir şey veriyor herhalde. 5 yapmamız lazım olurdu genellikle. Eğer bak çok kötü bir şey Süper Surf, yemin ediyorum seni silerim. Hayatım boyu çocuğuma bile yükletmem. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, reklam karşılığında doğma şeyi aldım. Abi sıkıntı şu, ben bunu bir günde 10 nasıl yapayım? 5 zor yapıyor. Lan <gasps> bu ne? İki kat param. İki kat paraya bayılırım. Oh, paraları basıyorum maşallah. 290. Yemin ediyorum ben ölürsem reklam hakkına doğurum. Bir reklam hakkı. Evet arkadaşlar.
Mıknatıs. 400 mü oluyor? Evet. Arkadaşlar rekor kırıyoruz. Ciddi rekor kırıyoruz. Ciddi ciddi. 500. Oh my god. Arkadaşlar tekrar doğuyorum. Evet arkadaşlar. Polis amca günahım neydi amca be. Aşırı fazla ilerliyorum arkadaşlar şu an. Tekrar. Aşırı zorlaştı ama. Ay videoyu durdurmayı unuttum ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Reklamımız bittiğine göre devam edebiliriz. 600. Şaka yapıyorsun abi. Abim şaka yapıyorsun. Kay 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 kay. Arkadaşlar ben onu 1000 yapacağım. 1000 yapacağım onu. 1000 yapana kadar oynayacağım. Arkadaşlar dünya rekoru kırıyoruz. Rekorlar kitabında gözükeceğim. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. 6000 2050. Ay. Ay. Arkadaşlar kendimi hissetmiyorum. Ne bakalım arkadaşlar karakter alabiliyor muyuz? 30.000. Alamıyorum. 20 TL bu. Bunu niye alayım? Bu bayağı pahalı. Benim şu an 80 bin değil. Alım.
Bak ben şunu alayım. Bu zaten bakın şurada geliyor. Nerede gözüküyordu? Neyse gösteririm arkadaşlar sonra. Ben karakter değişeceğim. Bu kızı pek sevmem ben. Şunu daha çok severim. Bak hele şu kostümüne bayılırım. Buna hiç bayılmam. Kız boyama boyama.
Efendim? Evet. Tamam.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Arada bir telefonu yokluyorum cennetten.
Topluyorum cennetten çiçek mi topluyorum. Herkesi sen gibi yokluyorum. Uy, çarpacağım. Uy, uç. Hop. Hep bir tane para kalıyor ama bundan sonra öyle olmayacak. Ana, ana. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.